Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Tokat Cumhuriyet Meydanı'nda halka seslendi. Konuşmasında gündeme dair değerlendirmeler yapan Erdoğan, çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu'nun Filistin'e yönelik sözlerini eleştirdi.
İşte şimdi çıkmış adayların bir tanesi ne diyor? Aman ya Rabbim, Filistin meselesinde Türkiye tarafsız kalması gerekir diyor. Şu hale bak ya. Şu hale bak. C H P'nin, M H P'nin adayı bunu söylüyor. Kardeşlerim, İsrail bombaları yağdırıyor, savunmasız insanlar ölüyor. Hala Filistin meselesinde tarafsız olacaksın diyor ya. Bu ne anlayıştır? Kardeşlerim, işte görev yaptığı yerdeki mantığı da buydu. Anlayışı da buydu. Onun için de maalesef girdikleri hiçbir girişmede gelişme olmuyordu. Netice olmuyordu. Kardeşlerim, biz iş bilenin, kılıç kuşananın diyoruz. Bu yola böyle çıktık, böyle devam ediyoruz. Kendi gölgesinden, kendi milletinden korkan, uluslararası meselelerde egemen güçlerin arkasına takılıp giden bir Türkiye vardı. O eski Türkiye'ydi. Şimdi de eski Türkiye'nin markasıyla dolaşanlar inanıyorum ki bizim milletimizin adayı olamaz. Türkiye'nin ay yıldızlı bayrağının gururuna gurur kattık. Türkiye'nin dünyadaki konumunu, dünyadaki değerini yükselttik. Yücelttik. Dünya mazlumlarının sesi olduk. Mısır'ın mazlumlarının, Suriye'nin mazlumlarının, Irak'ın, Afganistan'ın, Filistin'in, Myanmar'ın, Patani'nin mazlumlarının sesi olduk. Somali'deki yoksulların umudu olduk. Kardeşlerim, biz Tokatlı Gazi Osman Paşa'nın torunlarıyız. Bizim tarihimizde böyle büyük kahramanlar var. Ne diyor o güzel marş? Tuna Nehri akmam diyor. Etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor. Biz buyuz be. Evet, bu millet içine kapanacak bir millet değil.
Bu millet komşularındaki zulme, bölgesindeki mezalime sessiz kalacak bir millet değil.
Muhalefeti Pensilvanya'nın gölgesinde kalmakla eleştiren Erdoğan, paralel yapıya da göndermelerde bulundu.
Bakın şu anda Pensilvanya'nın rezillikleri ortaya çıktıkça o leke C H P'nin de M H P'nin de alnına yapışıyor. Çünkü birlikte hareket ettiler. Çünkü yol arkadaşlığı yaptılar. Bu lekeyi hiçbir zaman silemeyecekler. Bu lekeden hiçbir zaman kurtulamayacaklar. Pensilvanya'nın daha çok pisliği ortaya dökülecek. O pisliğin altında sadece Pensilvanya ihanet çetesi değil. Göreceksiniz. C H P'de, M H P'de kalacak.